Şu anda Antep'te tatlıcımızın iki numaralı durağı Koçak'tayız. Günaydın, günaydın. Antep'te ise Gökhan Bey'in konağında kalıyoruz.
Merhaba.
Merhabalar. Merhabalar. Tilkime, senin ismin ne?
Ya ya.
Burada birçok farklı eserler mevcut. Özellikle buranın bir numaralı eseri ise Çingene Kız diye adlandırılan eser. Koçak da aynı zamanda e, İmam Çağdaş ve Güllüoğlu'ndan sonraki en ünlü baklavacılardan bir tanesi. Gerçekten devasa bir mekan açmışlar. Artık sabahtan akşama yediğim için burada küçük bir menü söyledik. Bu menüde bütün şeyler var. Murat, tanıt bunları bize.
Fıstıklı fıstık, fıstıklı fıstık, baklava fıstık,
<laughs> Evet. Kare fıstık.
bu sarma,
<laughs> Sana değil.
bu buğulama.
Bu, bu midye dolma. Midye dolma. Bu buranın özel spesiyel şeyi. Şöbiyeti diye geçiyor. Bu da kare baklavası. Diğeri de fıstıklı şöbiyet ve e, sarma diye geçiyor. Evet, deneyelim.
Şimdi o kadar çok o kadar çok yedik ki onun için bir porsiyon aldık, ikiye bölüyoruz. Bunun sebebi şu anda altıncı yemeğimizdeyiz. İkinci baklavadayız. Artık mide isyan ediyor. Onun için biz de böyle dedik ki biraz parça parça yiyelim.
Ama beyin isyan etmiyor, mide isyan ediyor. Beyin hala al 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 ye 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 Antep Antep diyor böyle.
Tezahürat yapıyor yukarıda.
Evet.
Bence diyorlar ya, günlük abi bunlar diyorlar ya İstanbul. Bunlar saatlik bence.
<laughs> Böyle saatlik. Bunlar gidiyor.
Çünkü sesini duyabiliyor musun?
Evet abi. Çıtırtısı geliyor bu. Mideyi de çıtlat. Evet, aynen. Hiç hemen belli etti kendini. Hadi tadına bak bakalım. Şu özel şöbiyetle, bak şu özel şöbiyetle şu buranın meşhur.
Hangisinin? Bunun özel şubiyete gidelim. Bence buranın olayı şey, fıstık.
Fıstık ve tereyağı bence.
Tereyağı.
Ama pişme şeyi de önemliymiş şöyle diyor.
Hadi tereyağı her yerde bulursun ama bu Antep fıstığı Antep'e özel olduğu için onun için çok özel oluyor yani.
yüzde yetmişi Urfa'da yetişiyor ama. Evet, şimdi biz de deneyelim. Hmm.
Evet, ben de şu şöbiyetten diyeceğim. Belki özel şöbiyet bu da olabilir ya. Bilmiyorum, sormak lazım.
Efsane. Çok iyi. O çok iyi.
Evet, aç ağzını. Yedim ben. Vallahi hiç konuşmak istemedim. Anın tadını çıkardım gördüğünüz gibi. Evet.
Bunu yiyorum. Yiyince böyle ağzıma atıyorum ya. Nefes alasım geliyor.
Zaten baklava yediğin an ağzını daba attıktan sonra böyle bir nefes alacaksın ki o nefes onun tadını daha fazla getiriyor. Çünkü zaten bilirsiniz oksijen, e, oksijen olmadığı zaman tat alamıyoruz. Yani dilimize o şeyler, sinapsler çarpmıyor. Eğer siz de deneyin mesela korona olduğu zaman veyahut da böyle burnunuzu tıkayıp yediğiniz zaman tat alma duyunuz yüzde elli elli beşten daha fazla azalır. Evet, baklava fiyatlarının şu şekilde. Porsiyon fiyatları normal baklava koçakta yüz T L, özel kare baklavası yüz yirmi, şöbiyet porsiyon yüz on dört, özel şöbiyet yüz yirmi altı diye geçiyor. Havuç dilimi elli yedi, o gayet iyiymiş fiyat olarak. Midye baklava yüz otuz diye geçiyor ama benim en çok sevdiğim yaprak şöbiyet olanında üç tane var, yüz otuz altı T L. Bunların kiloluk şeylerine bakalım. Baklava kiloluk da beş yüz T L, özel kare altı yüz, şöbiyet, özel şöbiyet altı yüz otuz, havuç dilimi beş yüz yetmiş ve yaprak şöbiyeti ise altı yüz seksen. Yaprak şöbiyeti burada. Bence tek geçerim. Az önceki görüntülerinde de gördüğünüz kendinden geçtiğim zaman yaprak şöbiyeti yemiştim. Günaydın, günaydın. Antep'te ise Gökhan Bey'in konağında kalıyoruz. Burası güzel bir konak. Şimdi birazdan geçeceğiz içeri.
Evet, Gökhan Bey de buradaymış. Merhabalar.
Merhaba, günaydın. Nasıl, iyi misiniz? Sizin gibi değerli insanları burada görmek çok güzeldi. İnşallah en yakın zamanda gene gelirsiniz.
Ünsüz, ünsüz takipçi, artık ünsüz gezgenin takipçileri gelir artık.
Tabii canım, bize takip edeceğiz valla.
A- artık bize daha sonradan gelir bakalım durumu göre.
Teşekkür ederim. Sağ olun Deniz Bey, çok kıymetlisiniz.
Teşekkür ederiz için. Evet.
Gerçekten dört gün buradaydınız. Çok memnun kaldık sizden.
Biz teşekkür ederiz ya.
Sağ olun.
Sağ olun.
Açık olsun.
Evet, böyle burada açık büfe baklavası var.
Emine, Emine Hanım.
Merhaba.
Merhabalar. Gökhan Bey'in kızı değil mi?
Evet.
Valla bütün aile boyu burada çalışıyorlar Gökhan Bey zaten.
Evet, ailece buradayız, evet.
Herkes böyle.
Rabia.
Hizmette sınır yok. Şöyle görebilirsiniz kahvaltı tabak şeylerini. Her türlü çeşit var. Şöyle çayına kadar.
Bu da bizim cimcime Rabia.
Şöyle göstereyim.
Bir tane
Cimcime, Cimcime senin ismin ne?
Rabia.
Ya ya.
Rabia. Rabia mı Rabia?
Aba.
<laughs>
Koydum aşkım ben onu.
Zeugma Mozaik Müzesi dünyanın en büyük mozaik müzelerinden bir tanesi. Buradaki mozaikler e, Fırat Nehri kıyısındaki Zeugma Antik Kenti'nden buraya getirilmiş. Tam oradaki alan iki bin beş yüz metrekarelik bir alanda mozaikler çıkarıp buraya getirilmiş. Burada çok önemli eserler bulunmakta. Eserlere geçmeden önce Zeugma hakkında biraz size bahsetmek istiyorum. Zeugma, Komagene Krallığı'nın dört büyük krallığından bir tanesi. Bu krallığın çok gelişmiş olduğunu, e, mozaiklerin hem yerde hem duvarlarda olmasının sebebi bu yerin çok gelişmiş olduğunu göstermekte. Zeugma'nın isim anlamına gelince Zeugma aslında köprü başı demek. E, zaten adında anlaşılacağı gibi çoğu medeniyetlere köprü görevinde e, görmüş şeklinde e, de nitelendirebiliriz. Dediğim gibi burada birçok farklı eserler mevcut. Özellikle buranın bir numaralı eseri ise Çingene Kız diye adlandırılan eser. Çingene Kız mozaiğinin bu kadar önemli olmasının iki üç sebebi var. Bir tane sebebi e, özellikle Çingene Kız'a baktığınız zaman yüzünde hem hüzünü hem gülmeyi, yani iki ayrı duyguyu aynı anda bulabilirsiniz.
Aynı zamanda Helenistik dönemde bazı eserler ise üç çeyrek bakış veya üç çeyrek çiziş adlı tekniğiyle beraber farklı bir teknik uygulanaraktan o gözlerin sizi takip ettiğini göreceksiniz. Özellikle bu eser Da Vinci'nin Mona Lisa eserinde de eğer görürseniz bu şekilde yana sağa sola geldikçe eserin yani Çingene Kız'ın gözlerinin sizi takip ettiğini göreceksiniz. Özellikle bu sebepten bu eser burada çok önem arz etmekte. Özellikle müzedeki diğer önemli bir eser ise savaş tanrısı Ares'in bronz heykeli bulunmakta. Bu da önemli eserler arasında yer almaktadır. Bu eser ise görmeye gerçekten değer. Aynı zamanda birçok mozaik burada e, görebilirsiniz. Çeşitli Yunan tanrıların e, burada resmedildiği veya da mozaikleştirildiği e, bir yer. Bu da zaten e, Komagene Krallığı'nın dört büyük kralından bir tanesi olan e, Zeugma'nın ne kadar o zaman için gelişmiş olduğunu göstermekte.